Soru cevap gibi mi olacak? Önce ben böyle gazımı alıp aralarda sen de yine bana bir şeyler sor istersen. Ya da öyle seninle mi başlayalım?
Yani soru cevap gibi yapalım.
Evet, şeydeki gibi olsun. O hocalarda yaptığımız gibi.
Aynen, okurcalar, şukurcalar sonunda bozulur şeklinde.
Şey. Evet, aynen.
Aynen.
Eğlenceli. Bu görünmüyor değil mi?
Yok, o görünmüyor.
Elini ısırdı, iyice kokladı yani. Köpeğe verme.
Evet sevgili Haberengo izleyicileri, yeni bir programda uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz kritör Mustafa İri ile birlikteyiz.
Teşekkürler. Ben de sizi görmeyi gerçekten özledim. Yine doğanın içindeyiz. Tolga'nın arayışlarının oldukça gecikmiş olarak buraya gelişi sonbaharın neredeyse artık havaların soğuduğu günlerinden birine denk geldi. Ama yine de burada etkilenmiş biçimde drone'umuzu da uçurduk. Ve biraz sakinleşmiş olarak semaverimiz yanmaya başladı. Odun kömürü alevlendi ve etimizi pişireceğiz. Ama daha buna var. Buna gelmeden önce burayla ilgili heyecan verici şeyler söz konusu. Onu paylaşmak istiyorum. Çilingoz, bazı çilingöz diyor aslında ama çilingoz. Lütfen harf hatası yapmayalım.
Ama ben bir tabelada orada çilingöz yazmışlar gördüm, nokta koymuşlardı.
Çift görmüş olabilir misin?
Olabilir.
Yani genellikle gozdur.
Gözlüğüm yok.
Yani burada genellikle çilingoz.
Tamam.
Gözlüğünü takmadıysan belki öyle bir şey olabilir. Emin misin? Tekrar bakalım dönerken.
Dönerken evet bakalım.
Evet, hatta iddiaya girim.
Bunu ispatlayacağım. İzleyicilerimize ispatlayacağım. Boş konuşmam.
Tamam, bir sonraki. Tamam, iddiaya girelim. Okey.
Tamam.
Onun dışında ne desem, aslında D.H. Lawrence sevdiğim yazarlardan biri. O der ki Adaları Seven Adam romanında sarı kantaron, kekik ve dağ çilekleri arasında o yoldan aşağıya inerken hı hı,
Bu arada şurada biraz önce bir yürüyüş yaptık. Orman yürüyüşü.
evet,
Abi böğürtlene vurmaktan harbiden Ya midemiz yandı biraz ama çok yemişiz.
evet.
Çok güzeldi ya. Hakikaten orman meyveleri arasında güzel bir yürüyüş yaptık.
Hmm.
Çok güzel ya.
Kesinlikle aptal restoranlarda lanet orman meyveli tatlılar yemek yerine burada gelip bunlarda gerçekten çok doğal bir biçimde beslenebilirsiniz. Demeye çalıştım, burası böyle bir yer. Buradaki hayvanlar doğal ötesi doğallar. Yani buradaki kuzular, koçlar, yediğiniz etler, vejetaryenler tabii ki çıldırabilir ama inanın Trakya bölgesi, belki uzun yıllardaki savaşlardan, Karpatlardan, Karadeniz'in birleştiği o İstanbul'u da içine alan o eksantrik doğasının.
Masaya çok vurma.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ekranı sallıyor.
Ama işte kendimi gaza getirmem lazım ki o bana şey veriyor, kelimelerle buluşmamı sağlıyor.
Aa pardon. Tamam.
Lütfen sorularına dikkat eder misin Ceylan?
<laughs>
<chuckles> Bu arada hafif bir baş dönmesi oldu. Bu da sanıyorum şeyle, dumanla ilgili ama bu çok heyecan verici yine.
Çok fazla arı var. O yüzden duman veriyoruz programlarımızda.
Hı hı. Evet, harika. Yani işte demeye çalıştığım, burası özel bir yer. Trakya'nın çok özel bir yeri ve İstanbul'a yakınlığı neredeyse bir saat. Hani böyle sallana sallana gelirseniz belki 90 dakikayı doldurabilir. Bir film süresi. Hatta biz yolda gelirken böyle bir videoda, YouTube'da bir şeyler izledik. O da yani yaklaşık böyle yarım film süresi gibiydi. Kakara kikiri falan öyle gelirken bir de baktık, aa buradayız. Yani İstanbul'u merkezde yaşayanlar, Mecidiyeköy'de bile evleri olsun, hiç fark etmiyor. Hatta Anadolu yakası bile belki. Yani çok kolay bir biçimde buraya gelinebilen yollar var. Üstelik ücretli yollar değil bunlar ve pırıl pırıl. Kendinizi birden burada buluyorsunuz. İnanılmaz derecede. Bir ay önce buraya gelseniz buradaki sahil, birazdan eminim sen videolarını çekmişsin, muhteşem drone görüntülerinde var.
Evet, evet.
Orada tıpkı Alanya'daki plajlara özgü o kalabalık, elit kalabalık burada da yine kendini gösteriyor. Gördüğümüz barakalar, şu an bir tanesinin önündeyiz. Yeğenim Harun'un evi burası. Bu prefabrik inanılmaz ev.
Evet, ben ilk defa prefabrik evde kalacağım. İlk deneyimim.
Evet.
Bunu da daha sonra ayrı bir video yapabiliriz bununla.
Yani gerçekten huzur verici. Hafta sonları özellikle yaz boyunca hani bilirsiniz pandemi olabiliyor, işte yol sorunu, insanlar illaki kafalarını dinlemek için hani Marmaris'e, Bodrum'a, Antalya'ya gitmek zorunda hissederler ya. İşte aslında burası bütün bu arayışlara neredeyse her hafta cevap verebilen bir yer. Yani değil mi?
Yani ben şaşırdım kaldım ya.
Yani
Yani Mecidiyeköy'den bir saatte buraya ulaştık ve kaymak gibi bir yolla geldik.
evet,
Ama bu kısmı Harun'a bırakıyorum. Yol tarifi ve bölgedeki keşfedilecek alanlarla ilgili Harun'dan birkaç.
evet. Evet. Ben tabii antropolojik olarak olaya yaklaşmaya çalıştım. Yani ben çok daha derin şeylerden de bahsetmek isterdim ama tarihin o karanlık sırlarına bulaşmayacağım. O yüzden burada keyifli 2 gün geçirmenin derdindeyim.
Ama sen ara ara geliyorsun buraya mesela.
Evet, kaçamak, pardon kaçamak ne dedim? Yani <laughs> kitap okumak için arada gerçekten geliyorum. Ayaklarımı uzatıp denize girmek için de çok keyifli olabiliyor. Burası müthiş, yani tam bir terapi yuvası.
Peki insanlar buraya ne zaman gelmeli sence? Belli bir mevsimi ay olarak söyler misin? Şu ayda, şu zaman.
Şöyle, burası tek sorunu belki de o. Hani Akdeniz'den ve Ege'den farklı olarak. Gerçi şimdi mevsimler o kadar değişti ki artık haziran ayında da Çeşme'de ya da Antalya'da suya girdiğinizde üşüyorsunuz gibi bir şey oluyor. Neredeyse birbirine yaklaştı ama burada da haziranın ortası,
Ben şimdi Alanya'dan yeni geldim.
Evet.
Eylül başındayız.
Ama bu sene bir de soğuk.
Ama çok turist vardı. Alanya hala dolu.
Var, var. Orası Alanya.
Hala oteller açık.
Orası Alanya.
Ekim ayındayız. Pardon, evet, oradan uyarı geldi.
Orası Alanya bir de. Aynen. Burası Alanya. Yani pardon, orası Alanya.
Burası Alanya ve plajlar dolu.
Yani
İnsanlar denize giriyor.
hı hı.
Ama buraya geldiğimde aynı tabloyu göremedim. Plajlar boş.
Öyle çünkü gerçekten burada zaten şöyle bir şey var.
Yerli turist herhalde burada.
Ben kendi çocukluğumdan biliyorum. Çocukluğumda buralarda geçtiği için yaz tatillerinde buraya hep gelir giderdik, çadırlar kurardık falan. Burada da mesela Eylül ayına girdiğinizde beklenen bir yağmur var. O da Eylül'ün 15'i gibi. Dedelerimiz, babalarımız hep bize söylerdi. Eğer buraya ormana 15 Eylül'de bir yağmur, böyle sıkı bir yağmur boşalırmış her sene. O yağmurdan sonra artık denize girilmiyor. Yani bir şekilde mevsim bitiyor. Yani o 15 Eylül nasıl bir tarihse bütün genetik hafızasına buranın, buradaki ağaçların dillerine neredeyse pelesenk olmuş gibi onlar da suskunca ormandaki böyle öksüz yavrular gibi o yağmuru bekleyerek artık dönemimiz bitti. Şimdi tekrar boynumuzu büküp o dallarımızı soğuk kış gecelerine bırakabiliriz diyebiliyorlar. O yüzden gerçekten yani buradaki tarihi zaman aralığı 15 Haziran'la Temmuz, Ağustos, Eylül, 15 Eylül arasında 3 ay ama bazen Haziran'ın 15'i ile Temmuz'a kadar neredeyse orada bile hafif üşümeler olabilir.
Ponç.
Gelin siz bunu şöyle yapın. 1 Temmuz'da başlatalım biz bunu ya da 27 Haziran'da başlatalım ve Eylül'ün 5'inde de bitirelim bu işi. Böyle bir pazarlık yapalım.
Olur.
Yani o tarihe kadar burada enfes bir yaz tatili geçirebilirsiniz. Ondan sonra biraz sıkıntı olabilir. Ama her sene değişebilir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bazı seneler mesela inanılmaz bir Ekim ayı bile geçebilir. Pastırma yazını da unutmayın bu arada. Mesela buraya belki de bir hafta sonra geldiğinizde yaklaşık 2 hafta sürecek müthiş güzel günler burada yaşanabilir. Denize de girilebilir, su ısınabiliyor.
Peki <clears throat> buraya kimler gelsin?
Bunlar da tamamen piyango.
Buraya kimler gelsin? Kimler gelsin? Mesela yerli turist herhalde ağırlıklı burası. Hangi kafa yapısındaki insanlar, hangi kültürel yapıya, dokuya sahip insanlar buraya gelsin?
Şimdi burası bir tabiat parkı. Şimdi burası bir tabiat parkı. Allah'tan tabii giriş ücretli falan bir şeyler artık denetleniyor. Pandemi de var. O koşullarla belki para vermek insanlara biraz zor gelse de bir şeylere hem çadır kampı hem burada.
Şeyden, çadır kampından mı bahsediyoruz orada?
Yani burada normalde böyle girip de dan diye dalamıyorsun suya.
Ha, buraya biz girdik öyle pat diye, yanımızda ev sahibi var diye mi öyle?
Öyle tabii tabii aynen öyle. Gerçi bir de mevsim de geçti. Adam ne yapacak falan diyor yani. Giriyorsa girsin diyor yani kafayı mı yedi falan. Yani o anlamda bu mevsimde değil ama sezonda özellikle buraya girebilmek için biraz bedel ödemek gerekiyor. Bu da insanları hani ne yazık ki materyalist dünyada bu iş böyle. Hani parayı veren düdüğü çalar mantığı. O bir denge de sağlıyor. Öte yandan evet, bu iyi çünkü geçen seneye kadar mesela para vermeden birkaç sene önceye kadar Harun daha iyi bilir.
Böyle zaten yolda yürürken böyle düdüklü insanlar gördüm. Demek ki onlar.
Buraya para vermeden de herkes böyle dalıp işte arabasını park edip işte bütün çöpünü burada bırakıp işte bir şeyler yaparak yemek yiyerek ondan sonra çekip gidebiliyorlardı. Görgüsüz insanlar da çok. Hani biliyorsunuz hayatımızın her yerinde var. Şimdi bir de artık popülasyon olarak bütün kültürlerle karıştığımız için onların kültürlerini bilemiyoruz.
Evet.
Bize uzak olabiliyorlar ve hani çekip gidebiliyorlar. Yani yerli yabancı fark etmiyor.
Evet, yolda gördük, özellikle Onur arkadaşımız yolda bayağı bir bu konuda sinir yaptı.
Hı hı. Evet.
Kızdı, zor tuttuk yani gerçekten.
Aynen, aynen. Öyle tek tük şeylere rastlanabiliyor ama hı hı,
Her yere çöp, pislik, poşet atmışlar. Çok bu konuda çok hassas birisi gerçekten.
atıyorlar. Yani ne yazık ki atıyorlar.
Evet, yani artık onlar ama kısmen de olsa denetlendiği için biraz daha rahatız. Bir de elektrik yeni geldi. Onu da Harun anlatsın çünkü hani benim çenem düşebilir. Daha da devam edersek bu bir saatlik bir bölge şöyle.
Bir de şey gördük yolda, sakin bir plaj vardı gelirken.
Hı hı.
Abi baktık iki tane turist çıplak denize giriyor. Bu şaşırdık kaldık yani, buranın böyle bir çıplaklar kampı gibi bir şey mi var acaba?
Evet. Evet. Şöyle aslında öyle demeyelim çünkü öyle olursa bütün millet aa orada çıplak yani ya da YouTube'da yayınlanacak şimdi millet eyvah direkt Çilingoz'a gidelim orada çıplaklar kampı varmış. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şeye yeltenmeyin ama şunu söyleyebilirim, bu belki bir ipucu olur. Sizin cesaretinizle, yaşam biçiminizle ilgili elit bir arkadaşınız varsa, sizinle hafta sonunu geçirmek isteyen, romantik bir gece geçirmek isteyen, eğer burada yazlığı varsa onunla <laughs> gönül rahatlığıyla gelip 2 gün geçirebilirsiniz. Sonra pazartesi işbaşı yapabilirsiniz. Ya da burayı bilen bir arkadaşınızla ama güvendiğiniz bir arkadaşınızla böyle orman içindeki küçük koylarda, onların isimlerini Harun yine söyler. Orada kimsenin ulaşamayacağı kayalıkların arkasında böyle ilginç zula yerler var. Orada arkadaşınızla dertleşebilir, sorunlarınızı konuşabilir. Birbirlerinize hani dert ortağı olarak yılların birikmiş işte sıkıntılarını konuşarak halledebileceğiniz küçük zula yerler var. Yani bu da tabii doğanın her yerinde mümkün. Onu denetlemek de mümkün değil. Hani burası her tür insan için, özellikle nitelikli insanların da kendilerini çok rahat, keyifle hani ha bir de bir şey söyleyeceğim. Ali Karacan ünlü Number One TV'nin de sahibidir. Onun az ileride bir büyük bir arsası, arazisi var. Orada kendi çiftliği var. Daha önce ben orada da kaldım. Arkadaşlarımızla orada bir akrabamız orayla ilgileniyordu. Orada böyle bir gece geçirdik ve müthiş böyle iki tane de Doberman'ı falan vardı. Burada böyle bir yer de var. Yani şöyle gizli zulalarda, orman içinde, arsalarda televizyon ve yayın evi sahipleri de yani burayı çok çok uzun yıllar önce, ben daha düşünün işte 20 yıl öncesinden bahsediyorum. Yani üniversite öğrencisiydim falan. Yani o zamandan beri buraya gelmiş, burada hayatını kurmuş. Yani yazı kışı burada geçiren, dilediği zaman işte çipini atlayıp buraya gelip hafta sonunu burada güzelleştiren, sonra tekrar İstanbul'daki hayatın içinde işini gücünü halleden gerçekten hani bir anlamda medya devleri de burayı markajını almış durumda. Aynı şekilde Emel Sayın, çok eskilerden türkücüler vardı. Şimdi adını hatırlayamadım. Ayıp olacak ama Gönül Yazar'ın, Sezen Aksu'nun, Emel Sayın'ın özellikle yazdıkları olduğunu ve onların da Yalıköy'de hemen 7 kilometre geride bir yerde olduğunu da biliyorum. Yani burası aslında insanların, özellikle İstanbul'da yaşayan hani varlıklı ailelerin ve isim yapmış kişilerin de bildiği bir yer. Onlar burayı dediğim gibi 30 yıl önceden keşfetmişler. Burada yazlık evler yapmışlar. Buraya gelip hani çok rahat o sıcak, İstanbul'da yaşanılmayacak kadar sıcak olan Temmuz ve Ağustos günlerinde buraya gelip havuzlarında ve denize de girerek hem de İstanbul'a çok çok yakın bir biçimde uzun yollar kat etmeyerek şöyle bir saat içinde gelip harika vakit geçirebilecekleri bir yer kendilerine yapmışlar. Bunun keyfini çıkarıyorlar yıllardır. Hani burası böyle bir yer doğanın içinde.
Gerçekten tavsiye ediyorum. Hani bilmeyenlerin de burayı keşfetmesi o kadar zor değil. Hatta belediye otobüsleri seçenekleri de var. Yani kafayı kırıp buraya belediye otobüsüyle de gelmek isteyenler olabilir. Hiç araba hani sıkıntısıyla uğraşmadan önce Çatalca'ya gelmeleri gerekiyor. Otobüs var zaten İstanbul'dan Çatalca'ya. Orada da Yalıköy otobüsleri var. Onlarla geldiklerinde de neredeyse 7 kilometre buraya kadar yaklaşmış oluyorlar. Hem Yalıköy'ü görürler. Oranın doğal ve uygun ev yemeklerini de yiyebilirler. Güzel etler var biliyorsunuz. Burası Trakya etleri lezzetli. Biz az önce yapacağız ve az sonra yapacağız ve yiyeceğiz. Onun gibi. Aynı zamanda tekrar aynı otobüste de dönebilirler. Günübirlik bile gelinebilir ama dediğim gibi belli kurallar doğrultusunda.
Teşekkür ediyoruz efendim bilgiler için.
Rica ederim.
Şimdi de Harun Bey'den biraz bilgi alacağız. Ev sahibi olarak bu akşam bizi ağırlıyor burada. Hemen ona bağlanalım. Şu an iyi. Kediler. Harun, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Valla programımıza hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Sizi mutlu edebildiysek ne güzel, ne mutlu bize.
Daha önce Alanya'da Kleopatra plajında beraber bir videomuz olmuştu. Çok güzel bir videomuzdu.
Evet.
Bu arada Harun da manken gibi adam, şimdi bize ev sahibi. Aynı zamanda burada.
Yo estağfurullah. O sizin gözlerinizin güzelliği, benimle ilgili bir şey yok. <laughs> Standart birisi.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Ya ben şimdi Alanya'da yaşıyorum. Buraya geldim. İstanbul'da Ataköy'de Onur arkadaşımda kalıyorum.
Evet,
Bakırköy'de genelde bulunuyorum falan filan. Ama bir saatte buraya ulaştık ve ya ben şaşırdım doğrusu.
evet.
Yani İstanbul'dan çıkmadan böyle bir noktaya geldik.
Hı hı.
Drone çekimleri de yaptım. Gerçekten hani gidemediğimiz yerlere rüzgar olmasaydı biraz daha açılacaktım ama o bile gördüklerim bile yeterli.
Hı hı. Evet, evet, evet. İşte, evet,
Buraya senin gelişin nasıl oldu? Burayla bağlantın ne? Biraz bize anlatır mısın buraya hikayeni?
evet. Hatta gideceğimiz çok daha güzel yerler vardı bizim. Bu Küçük Malatra Koyu, Korsan Koyu isminde. Çok daha gizli, aracın ulaşmadığı, yürüyerek sadece orman patikalarından gidilen böyle güzel, daha güzel yerler gösterecektim. Ancak işte bir köprü yapımı sebebiyle oraya maalesef ki gidemedik. Ama yani günün birinde tekrar sen de çok Alanya'da uzaktasın ama yine buraya gelmeye değer olarak gördüğün için ve her zaman seni misafir edebileceğimizi adın gibi bildiğin için
Aynen. Ben çok sevdim ya. Bir de ilk defa bir prefabrik evde kalacağım.
evet, onun heyecanını yaşadığını içinde <laughs> anlaşılıyor, çok anlaşılıyor.
Benim için güzel bir deneyim. Evet, çok. <laughs> Ne kadar elit.
O yüzden her zaman seni ağırlarız. Oralara da mutlaka gideriz.
Şimdi
Benim burayı bulma olayım şöyle. Öncelikle ben zaten hani buralıyım. Buraya yakın olan Binkılıç köyü var. Belediye daha doğrusu şu anda mahalle olarak geçiyor. Atatürk Mahallesi olarak geçiyor. Buraya 17 kilometre uzaklıkta bir yer ve genelde de hani her taraf doğanın içinde ve kamp yapılabilen yerlerin genel anlamı her şeyi burada yani.
Ben de İstanbul'da 10 yıldır kalmama rağmen yine de hani buralardan kopamayıp böyle bir doğa istediğimizde, doğanın içinde olmak istediğimizde burada soluğu alıyoruz. Çünkü yakın yani gerçekten hani kendi aracınızla bir saat gibi bir sürede buraya gelip çok güzel böyle orman ve ağaçlarla kaplı bir yoldan gelmek, o da bir terapi gibi oluyor insana.
Çok da güzel bir yoldan geliyoruz. Vallahi.
Ve burada da hani genel olarak da kamp yapmak için tamam burada hani bir yer illaki gerekiyor işte gece vesaire ama gece yıldızlar bu arada mükemmel olur burada.
Hmm.
Evet, dipnot olarak söyleyeyim. Ve kamp için hani romantik bir gezi için kamp yapmak için gerçekten bir orman yürüyüşü için.
Evet, bir kamp alanı gördük mesela.
Evet.
Orada ekrana görüntüyü veririm. Fiyat uygulamasını tabii Ekim ayı itibariyle 2021 Ekim ayı itibariyle olan fiyatı tabii seneye falan değişecektir muhtemelen.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yine rezervasyon yapmadan önce rezervasyon anında yine fiyatları insanlar sorsunlar tabii ki.
Evet.
Oraya mesela atıyorum İstanbul nereden?
Evet.
Mecidiyeköy'den buraya mesela nasıl gelecek? Çadırını aldı birisi.
Evet, şu anda eğer ki metrobüse zaten herkes biliyor.
Neye biniyor? Nasıl geliyor?
Metrobüsle gelinmek durumunda ise yani yürüyerek gezen bir grup için bunu konuşuyorum. Metrobüsle gelindiğinde son durakta inilebilir. TÜYAP'ta ya da herhangi bir metrobüs durağında inilebilir. Beylikdüzü tarafında. Oradan Çatalca otobüsüne biniliyor. Devlet Hastanesi'nde indiğinizde orada Yalıköy otobüsleri var.
Hı hı.
Yalıköy otobüslerinde son durak Yalıköy'e kadar gelindiğinde buraya zaten artık 5 kilometre kalmış oluyor. Oradan buraya geliş için bir araç yok ama oradan yani birisine rica ettiğinizde ya da otostop olabilir ya da işte oradan birisine rica edip bizi bırakabilir misiniz gibi zaten burada herkes
Yani ondan sonra otostop
Ya da yürünebilir.
yardımseverdir. O yüzden
yürünür mü?
7 kilometre.
Yani 7 kilometre.
yani 7 kilometre bir uzaklığı var. Hani doğa yürüyüşü aynı zamanda trekking olsun diye de düşünen biri bunu da yapabilir.
Aa,
Çünkü çok güzel yerlerden geldik görerek.
evet, doğru.
Onu da yaşayabilirler.
Bir gölden geçtik mesela, çok güzel bir göl kenarından geçtik.
Evet. Bal Ormanı adında bir yer var. Yalıköy Bal Ormanı diye. Orası da içinde bir göl barındırıyor. Orada da tabii doğa oluşumunu sergilemiş vaziyette. Onu da
Çok güzeldi, ben sevdim abi.
orada da oturulabilir, zaman geçirilebilir. Orada da biz çekimler yaptık. Muhtemelen onu da gösterirsindir. Ve güzeldi yani bu böyle bir kalabalığın beton yığınları arasından bir saatte çıkıp toplu taşımayla geldiğinizde belki 2 saati falan bulur ama yine de soluğu burada alıp geceyi burada geçirip kamp yapıp denize girebilirsiniz ve Şey, dağ etekleri sonuçta buralar.
Hı.
Sahilin oralar. Oraların üstüne çıkabilir, manzarayı yukarıdan görebilirsiniz. Akvaryum dediğimiz arka taraflar var. Arka taraflarda da
Evet, drone'la biraz çektim ya.
evet, umarım yarın biraz daha rüzgar olmazsa oralara gideriz ve dalgaların zamanla aşındırdığı 8-10 metre derinlikte ve güzel bir tertemiz su birikintisi olan yerler var.
Evet,
Orayı da yukarıdan dalış da yapılıyor bu arada.
Hı.
Onlar da yaşanılabilir, yapılabilir. Gayet böyle hani İstanbul'a yakınlığıyla ve hep o şikayet ettiğimiz işte Marmara Denizi'ndeki çöpler, işte yakın denizler sorunlu vesaire. Hani dalgasız zamanı Karadeniz'de gördüğünüz zaman, Çilingoz için konuşuyorum bu arada. Belki buradan ileride Kastros var. Öyle bir yer. Orası da bir sahil. Burası gibi Karadeniz sahili. Orası da dalgalı olabiliyor ama durgun yakaladığınız zaman tamamen hani en güzel deniz anınızı yaşayacağınız bir yerler yani buralar genelde.
Evet, bu arada hani gelirken isteyen 7 kilometre yürüyebilir falan dedik ama sadece yol için içme suyu alsınlar.
Evet.
Çünkü burada çeşme var.
Evet, burada doğal kaynak suları var. Bunu da ormanın içinde olduğu için hani sormadan kesinlikle bulamayacağınız yerler.
Evet, kamp alanına çok yakın ama.
Burada kamp alanına çok yakın. Burada sorarak onu birilerine hani içme suyu, kaynak suyu neredeydi diye sorarak hani su taşımadan orada tamamen yerden çıkan doğal kaynak suyunu içebilip onu da hani keyfini sürülebilir burası.
Bu evler peki kiralanıyor. Burada mesela kaç tane ev var?
Ya şu anda burada 200 civarında ev var ama kiralama kimse ne yazık ki yapmıyor.
Evet.
Çünkü herkes kendi özel alanını inşa edip kendi özel eşyalarını koymuş vaziyette.
Bölgede otel var mı?
Bölgede otel yok ama restoran, kamp zaten genelde ağırlıklı olduğu için kamp kuruluyor.
Hı hı. Ya bölge dediğim tabii bu şey Çilingoz koyundan bahsediyorum.
Çilingoz koyu için yok. Bir otel, market bakkalımız her zaman tabii ki var.
Market, bakkal, çakkal var mı? Evet.
Hani kamp alanında tuvaletler vesaireler falan onlar da var.
Ya buraya gelen bungalov kamp alanı da bungalov kampı değil, ağaç ev kampı değil, sadece çadır kampı.
Evet. Sadece çadırlarınızı alıyorsunuz.
Ama çok güzel, çok büyük bir kamp alanıydı. Yani bir de ormanın derinine doğru bayağı büyük bir alana kurulmuş.
Evet yani evet. Evet, orada tamamen böyle doğanın içerisinde o kalın ağaçlar, hani makilik bir bitki örtüsü yok burada. Kalın halı gibi olan böyle büyük ağaçların olduğu ve altında gayet güzel mangalınızı yapabileceğiniz, masanızı kurabileceğiniz, hatta hazır masalar da var, onları da kullanabiliyorsunuz burada. Keyfini sürülebilecek bir alan.
Mantar da topluyormuşsun galiba, duydum.
Yani çok eskiden tabii yaptığımız <laughs> şeylerde mantar olayında toplamıştık evet eskiden bir ara.
<laughs> Kafa yapan mantar var mı? Normal mantar.
Yok yani burada öyle <laughs> kafa yapan mantarlar yok tabii ki. Ama genelde hani ilaç sanayinde kullanılan mantarları toplandığını biliyorum tabii burada.
Ha.
Böyle bir Trakya'nın Karadeniz bölgesinde temiz oksijenin sonuna kadar hissedildiği bir bölge buralar.
Evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz muhteşem bilgiler için.
Rica ederim. Siz aslında genelde her şeyi açıkladınız ama ben hani sadece dipnot geçer gibi oldum. Ben teşekkür ederim geldiğiniz için,
Sağ ol.
davetimize icabet ettiğiniz için.
Mersi.